Çek hadi çek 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 çek. Evet. Akbalığı yakaladın oğlum. Rast gelsin.
Akbaba. Hiç tepki vermiyordu.
İyi sar oğlum. Sen perch'ten akbalığından balık tutmaya başlayacaksın oğlum. Alışacaksın artık. Suda kalabalık sonraki iş. Nasıl, güzel mi? Vuruyor mu? Ertuğrul.
Bilmiyorum ki hiç vurmuyor.
Vurmuyor mu? Sen de hiç hissedemiyorsun. Bak getiriyor mantarı.
Ha.
Bak şu an çekiyor bak. Evet bu da akbalık. Dur. Dur yavaş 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 oğlum. Yavaş. Tamam. Dur oğlum.
Zorluyor ama zorluyor.
Zorluyor mu? Hadi bakayım bu sefer zorluyor diyorsun ha.
Ama kolay ya.
Dur. Dolaştıracağım oğlum dur. Oo güzel.
Daha yeni çekiyorum.
Çek oğlum. Senin kaçırdığın bundan çok büyüktü. Göster. Videoda göster oğlum akbalık. Tamam. Yaklaştır oğlum. Bu tarafa yaklaştır. Bu tarafa çek. Bu tarafa, o tarafa bak. Taşa takan. Bu tarafa çek. Bu tarafa çek. Tamam bırak.
O ne abi?
Şşş. Oğlum at.
Bakar ha ora kayalık abi.
Dur. Bu kalkmaz ya.
Ne abi?
Abi somon alabalık ya.
Allah Allah nasıl?
Vallahi. Tut oğlum bu somon hem de.
Hı.
Vallahi bir, güzel bir alabalık. Çek, çekiyor mu oğlum?
Hı hı.
Ver.
Çok iyi.
Çok güzel evet yatırmıştı. Çitse bunu bunları bırak yere. Bir daha geldi. Bayağı tatlı su kefal oğlum bunlar hep. Sağ sağ sağ. Çek oğlum.
Ertuğrul sudaki akbalıkları hep bitirdim oğlum. Yavaş kaldır. Tamam. Geliyorum Ertuğrul. Yaklaş çek oğlum. Oturduğun yerden olta çekiyorsun. Suyun yanına varsana. Sar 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 iyice. Sar. Ertuğrul bana vuruyorsun ha. <laughs> Rast gelsin. Teşekkürler desene oğlum.
Teşekkürler.
<laughs> Bugün iyi şov yaptın. Hadi bakayım. Bu ne oğlum? Bu da perch mü? Hadi perch de yakaladım bakayım. Bunu salak, bu küçüğümüş. Tamam dur. Yerine koy.
Küçük. Zorluyor baba, zorluyor ya.
Bana bak bakayım, yakışıklı bir tane. <laughs> Gözün alıyor değil mi? Hadi çek hadi.
Hı.
Şu aradan çıkart oğlum. Bu büyük ihtimalle sudak. Sudakta yakalamadım deme. Ben buradayım. Sarıyı sarıyı sar sar uzağa attım bunu. Saramıyor mu? He?
Çok zorluyor.
Çok zorluyor, saracaksın. Ben karışmıyorum oğlum. Bunu çıkartacağım. Saramıyor mu? Hadi. Hadi Ertuğ.
Bu büyük balıkmış.
Artık şansına büyük mü küçük mü sar biraz daha. Abo çok güzel bir sudak. Alabalık mı Ertuğrul la? Ertuğrul mükemmel bir alabalık yakaladı. Dur oğlum dur. Hiç elleme. Dur Ertuğrul. Hadi lan alabalığı çektim kocaman lan. Ertuğrul. <laughs> Zorluyor dedin mi?
Zorluyor dedim ben.
Rast gelsin oğlum. Abo Ertuğrul. Hadi.
Nasıl çektim ben bu? Aa, bu kaç kilodur acaba?
<laughs> Çok büyük bir alabalık oğlum, bırak. Bu kadar şey vurmuş ha. Büyük ihtimalle sudak saldırmış.
Ha. Şuradan ısırmış herhalde.
Ya aynen oğlum, ne olmuş buna bir şey, sudak saldırmış herhalde.
Bu